Efendim herkese merhabalar. Houston George Bush Havalimanı'ndayız. Misafirlerimizi almak için geldik. Bu arada size kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Houston George Bush Havalimanı'na iniş yaptıktan sonra gümrük işlemlerinizi bitirip valizlerinizi aldıktan sonra devam ettiğinizde havalimanına çıkış yapacağınız kapı burası. Yolcular geliyorlar gördüğünüz gibi. Daha sonrasında burası inşaat alanından dolayı değişmiş durumda biraz. Şöyle bir meydan var kısacası. Fakat hemen çıkar çıkmaz burada sizi karşılayanlar olabilir. Yine burada şoförler bekliyorlar. V I P şoförler, limuzin şoförleri. Yine siz buradan çıkış yaptıktan sonra böyle devam ediyorsunuz. Bakın hemen sol tarafta sim kart otomat, otomatı var, otomat cihazı. Buradan kendinize eğer istiyorsanız sim kart alabiliyorsunuz. Hemen fiyatlara da şöyle bir bakalım, göz atalım. Evet, burada sadece nakitle alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buradan parayı koyuyorsunuz. bir dolar, beş dolar, on dolar ve yirmi dolarlık kabul ediyor. yüz dolar değil. Daha sonrasında parayı yüklemesini yaptıktan sonra buradan ilgili numaraya basıyorsunuz. Atıyorum yirmi altıyı tuşluyorsunuz. Size buradan bir data hattı düşüyor. Bunlar kontratsız data hatları. kırk dolar. Şunlar gördükleriniz yukarıdakiler. Yine altta altmış dolarlık paketler var. seksen dolarlık paketler var. Buradan sim kartınızı alıp isterseniz takabiliyorsunuz. Çok özür dilerim, gözden kaçmış. Burada da kredi kartı ödeme için dokunmatik ve temassız ödeme yapabileceğiniz de cihaz ayrıca. Evet, sim kartla işinizi hallettiniz. Kapıdan çıktınız. Devam ediyorum. Bu arada sol taraf diğer terminallere geçişler. Görebilirsiniz buradan. İç hatlar terminallerine veya işte farklı terminallerde otoparkta araçlar varsa veya shuttle'la otopark alanına gidecekseniz ve e, araba kiralamak için devam edeceksiniz arkadaşlar. Böyle devam etmeniz gerekiyor. Kapıdan çıkar çıkmaz. Bakın şurada car rental diyor. Onlar için de görevliler var gene danışma. Oradan yönlendirme yapıyorlar. Çünkü shuttle otobüsleri, servis otobüslerinin istikameti bu taraf, öyle söyleyeyim. Fakat Uber çağıracağım ben, Lyft çağıracağım diyorsanız böyle devam ediyorsunuz. Fakat devam etmeden önce burada da valiziniz gelmedi, problem oldu. Bakın burada kayıp eşya ile ilgili ofis de hemen burada.
Buradan devam ediyoruz. Biraz gürültülü olacak. Yolun gürültüsü. Bir fanlar da çalışıyor bu bölgede. Burada yine bakın hemen tuvaletler var. Portatif tuvaletler koymuşlar. Diyorum ya, inşaat süreci devam ediyor. Sola doğru devam ediyorum. Şimdi eğitim videolarımda bahsettiğim Houston için Lyft, Uber ve Lyft şoförlerinin sizi alacakları duraklama alanı burası. Öyle söyleyeyim. Bakın, Passengers Pickup Ride Application diyor. İşte bunlar Uber, Lyft. Yine videoda da bahsetmiştim. Burada bakın numaralar var. bir diyor. iki, üç böyle gidiyor. on üç on dört tane hatırlamıyorum. Böyle devam ediyorsunuz ve ileride polisler de tabii ki yönlendirme yapıyorlar. Uygun olduğunu düşündüğünüz bir yere yaklaşıyorsunuz. Onun o direğin başında bekliyorsunuz. Uber şoförü veya işte Lyft şoförü size mutlaka mesaj atacaktır. Nerede bekliyorsun diye. Ya da o direktif verecektir. sekizde beni bekle, oraya geliyorum gibisinden. Normal zamanda şu an akşam saati çok yoğun değil ama burası bayağı kalabalık oluyor. Bakın buradan araçlar geliyorlar böyle. İleride de bekleyen yolcuları alıyorlar. Video kalitesinin için kusuruma bakmayın. Burası çok uzun bir süredir böyle şantiye şeklinde. Eğer bu bölgeye geleceksiniz, dediğim gibi umarım bir yardımı dokunur bu videonun sizlere. Evet, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. George Bush'un son durumu budur.